Değerli izleyiciler, Vatandaş Konuşuyor da bugün iki bin on beş yılına sayılı günler kala vatandaşlarımız neler bekliyor? Gelin birlikte görelim. iki bin on beş yılından ne bekliyorsunuz?
iki bin on beş yılı için öncelikle herkese hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Ondan sonra bizim tabii herkesin kendince beklentileri var. Şimdi mesela ben evlenmek istiyorum iki bin on beş yılında. Ona göre bir planımız var. Sağlık, mutluluk, huzur, bir de para.
Peki Milli Piyango bileti aldınız mı?
Almadık ama alacağız. Daha var yani, alacağız.
İkramiyenin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Ee, büyük ikramiye elli milyon T L'ymiş duyduğuma göre. Ben tam bakmadım ama elli milyon.
elli milyon size çıksa ne yapardınız?
elli milyon çıksa bana öncelikle bir şeyim var, yani bir isteğim var. Öncelikle bütün dünyayı gezerdim yani.
Evet.
Bütün dünyayı gezerdim. Ondan sonra tabii iştir, yatırımdır. Bir şekilde değerlendirirdik parayı.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Her şeyden önce ülkemize huzur, bu terör olayının bitmesi, e, ekonomik insanların daha refah içerisinde yaşaması için beklentimiz budur.
Peki e, bilet aldınız mı? Yılbaşı bileti aldınız mı?
Şu ana kadar almadım. Şu ana kadar almadım millet.
Almayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum evet.
İkramiyenin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
elli, elli bin, elli, elli bin herhalde.
İkramiye size çıksa ne yaparsınız?
İş yeri açar, işsiz insanlara iş imkanı yaratırım. İşsizlik çünkü çok zor bir şeydir. Gerçi ben şu anda devlet memuruyum ama hemen istifa ederim, işim gücüm iş, iş sahası açıp birçok insana ekmek yedirmek için iş sahası açar.
Kendiniz için beklentiniz var mı?
Sağlıklı olmak her şeyden önce, başka bir şey yok.
Yeni yıl adına Türk milletine vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Yani burada en önemli olan <clears throat> ülkenin en büyük sorunu terör olayıdır. Bu e, barış süreci denen şey hayırlısıyla inşallah bir çözülürse ülkemiz için hayırlı olacak. Çünkü hem ekonomik açıdan hem siyasi açıdan ülkeyi birçok sıkıntılara sokuyor bu.
Evet.
E, kardeş kardeşi neredeyse işte zaman zaman öldürdüğü günler oluyor. Böyle şeylerin kalkmasını temenni ediyoruz inşallah.
iki bin on dört yılını da geride bıraktık. iki bin on beş yılına sayılı günler kaldı. Neler bekliyorsunuz?
Vallahi insanların mutlu ve huzurlu olmasını, sağlıklı olmasını istiyorum.
Kendiniz için neler bekliyorsunuz?
Aynı şeyi ben kendim için de istiyorum. Farklı.
Milli Piyango aldınız mı?
Öyle bir beklentim yok. Aldım ama öyle bir beklentim yok.
Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Dağıtırım.
Dağıtırım.
iki bin on dört yılını geride bıraktığımız son zamanlarda iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Vallahi Allah Tayyip'i başımızdan alsın, başka bir şey istemiyor ablam.
Evet.
Ha abla, çok kötü yıl geçti. Yani bu Tayyip geldi geleli. Anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi esnaf olarak. İnşallah ne diyeyim, bu gider de kurtuluruz, bir parça ekmeği yerik.
Evet.
Yoksa çok zor abla.
İkramiye bilet aldınız mı? Yılbaşı için bilet aldınız mı?
Aldık abla, aldık.
Peki ne kadar ikramiye biliyor musunuz?
Vallahi abla elli trilyon değiller yanlış değilsem.
Büyük ikramiye size çıkmış olsa ne yaparsınız?
Ne yaparım abla vallahi. Bu memlekette yaşanmaz Tayyip'in yüzünden. Giderim başka memlekete giderim, ülkeye giderim, orada yaşarım.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Yani Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesi, işsizlik sayısının art- azalmasını istiyoruz.
Evet.
Yani e, daha önemli iş yerlerinin açılmasını istiyoruz. Ekonomi yönünden daha iyi seviyesini, seviyesine gelmesini istiyoruz. İhracat yönünden arttır, yani dışa bağımlı olmaktan yani bizim on, yani onların bize bağımlı olmasını istiyoruz, dilemesini istiyoruz.
Yani ekonomimiz daha mı iyi olması?
Ha, evet yani çünkü şu anki durumda daha zor durumdayız. Bir de işsizlik git, gittikçe artıyor. Öğrenci sayısı, mezun sayısı olsun gittikçe artıyor yani. O yönden daha yeni üretim olanaklarının açılmasını istiyoruz.
Peki ikramiye yılbaşı için bilet aldınız mı?
Almadık.
Almayı düşünüyor musunuz?
Şimdilik düşünmüyoruz. Yani
Büyük ikramiye size çıkmış olsa ne yapardınız?
çıkmış olsa da <laughs> bir gün içinde biter. <laughs>
Neler yapardınız?
Vallahi ne yapsaydık? Elimizden gelen her şeyi yapardık, bitirirdik. <laughs>
Size çıkmış olsaydı büyük ikramiye ne yapardınız?
Ben fakirlere dağıtırdım. <laughs> Ne yapardım? Haram para sonuçta bir yerden gelir bir, bir yerden çıkar gider yani.
Yılbaşı adına buradan Türk milletine vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ee, yılbaşında Türk milletine özellikle e, çok e, içip sarhoş olmasınlar. Yani trafik kazası falan e, olmasın. Yani çok dikkat etmeleri lazım.
Evet.
Çünkü kendilerini kaybediyorlar, kendinden geçiyorlar. Özellikle saat on ikiden sonra e, sarhoş yani çok dikkat etmeleri lazım.
Evet.
Özellikle çevreye zarar vermemeleri lazım. Gürültü kirliliği olmaması lazım.
iki bin on beş yılına sayılı günler kala yeni yıldan neler bekliyorsunuz?
İyi olmasını bekliyorum abla.
Sizler gelecek yılın size neler getirmesini bekliyorsunuz?
Gelecek yılı iyi olmasını bekliyorum. Her şeyin iyi olmasını, mesela istediğimiz şu yani her Suriye'de e, savaş durmasını bildiğim bir şey. Yani her kişi evine dönmesini sağlık istiyorum. Her kişi evlerine dönmesini. Sıkıntı içinde oluyor burada yani. Her kişi evine dönsün.
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Almayı düşünüyorum.
Peki büyük ikramiye size çıksa ne alır, ne yapardınız?
Vallahi işte hayatımızı yani şu sıkıntı içinde yaşıyoruz. Yani bir yardım yaparız.
iki bin on beş yılında neler bekliyorsunuz?
iki bin on beş yılında neler bekliyoruz? İnşallah bu sene asgari ücreti iyi olmasını bekliyoruz.
Evet.
Kazasız belasız inşallah geçmesini bekliyoruz. Başka da bir şey bilmiyorum yani. Sadece budur yani. Beklenti hep iyi olmasını istiyoruz yani.
İkramiye bilet, yılbaşı bileti aldınız mı?
Hayır, onu almıyorum çünkü düşünmüyorum yani.
Neden?
Ya haram parayı ne yapayım yani, siz söyleyin. <laughs> Gerçekten haram parayı ne yapayım yani?
Evet.
Onun için hiçbir zaman almadım. İnşallah bundan sonra da düşünmüyorum yani.
Peki buradan yılbaşı adına e, evet. Türk milletine vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Onların yılbaşını kutlamak ister misiniz?
Hayır, bunu kutlamak istemiyorum çünkü kutlayana da Allah yardım etsin derim.
iki bin on beş yılına sayılı günler kaldı bildiğimiz gibi. Yeni yıldan neler bekliyorsunuz?
Vatana, millete sevgi, saygı, şiddet, her türlü e, yolsuzlukların kalkmasını istiyoruz.
Peki iki bin on beş itibariyle bilet aldınız mı yılbaşı için?
E, almadım. Bilet almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü bilete e, pek güvenmiyorum. Şansıma çalışmaya daha çok güveniyorum.
Peki büyük ikramiye size çıkmış olsa ne yapardınız?
E, önce bütün fakirleri doyururdum.
iki bin on beş yılına sayılı günler kaldı bildiğimiz gibi. Yeni yıldan neler bekliyorsunuz?
İlk önce yeni yıldan tüm dünya ve Türkiye'deki ölümlerin bitmesini istiyorum.
Evet.
Terörün bitmesini istiyorum. Ee, güzel şeyler olsun istiyorum. Çocuklar ağlamasın, anneler ağlamasın. Ee, bu soğuk havalar malum hava, bizler sıcak olsak da havalar buz gibi, soğukta hiç kimse kalmasın istiyorum.
Evet.
Dileklerim bunlar. Güzel şeyler olsun yani. Ya, bitsin her şey. Her şey çok güzel olsun istiyorum ama ne derece olur bilemiyorum.
Hı hı.
İnşallah olur diye düşünüyoruz.
Peki ikramiye için e, bilet aldınız mı yılbaşı için?
Aldım. Bir umut.
Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ne yaparım? İlk önce herhalde e, birçok pembe panjurlu ev yapardım.
Evet.
Eşlerinden şiddet gören hem hanımlar için hem beyler için. Ben beylerin de şiddet gördüğüne inananlardanım.
Evet.
Hem hanımlara hem beylere e, güzel şeyler yapardım diye düşünüyordum ama her şeyden önce delirirdim ben. Onun için o para bana çıkmasın. <laughs>
Biz yine huzur ve mutluluk bekliyoruz. Ee, ondan sonra bol kazanç bekliyoruz. Milletimiz ve şey, insanlarımız için hayırlı günler bekliyoruz.
iki bin on dört yılı nasıl geçti?
E biraz sıkıntılı geçti bence.
iki bin on beş yılına sayılı günler kaldı. Yeni yıldan neler bekliyorsunuz?
Yeni yılda barış ve huzur bekliyoruz.
iki bin on dört yılı nasıl geçti?
Bizim için normaldir ya ama daha iyisini geçmesini isteriz.
Peki Milli Piyango bileti aldınız mı?
Almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Ee, şu anda düşünmüyorum almayı da.
Büyük ikramiye size çıkmış olsa ne yapardınız?
Vallahi ben e, almadım ki bir şey diyeyim. Şimdi almadım bir şey e, yani yorum yapmak hoş değil yani.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Sağlık, sıhhat, sosyal hakları olan bir iş istiyorum aslında.
Evet.
Vallahi.
iki bin on dört yılı nasıl geçti?
Güzel geçti, herhangi bir sıkıntı yok, stres de yok.
Evet.
Şey, çok şükür.
Bilet aldınız mı?
Almadım ama alacağım.
Büyük ikramiye ne kadar biliyor musunuz?
elli milyar, elli trilyon mu?
elli milyar size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi herkesin söylediği aynı ev, araba, bunlar.
Peki fakirlere yardım yapar mısınız?
Tabii yaparım canım, niye yapmayayım?
Buradan Türk milletine vermek istediğiniz bir mesaj var mı yeni yıl adına?
Vallahi herkese vatanımızı, milletimizi sevelim, özgür kardeş gibi geçinelim.
Yeni yıldan neler bekliyorsunuz?
Vallahi sağlık, mutluluk, huzur, barış.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Önce sağlık bekliyoruz. Devletimiz için, milletimiz için hayırlı olmasını diliyoruz. Başka diyeceklerim bu kadar.
Peki yılbaşı için bilet aldınız mı?
Almadım, alacağım.
Yılbaşı ikramiyesi ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
elli trilyon.
Size çıksa ne yaparsınız?
Önce arkadaşlara yardım edeyim.
Evet.
Fakirlere yardım edeyim.
Kendiniz için neler yaparsınız?
Kendimize iyi bir iş bulacağım.
Yeni yıldan neler bekliyorsunuz?
Valla ben yeni yıldan çok fazla bir şey beklemiyorum. Yani bir önceki yıl iyi geçmediği için buna da pek umudum yok. E, şu an ben mağdurum. Kendi adıma konuşuyorum. Bu dokuz Ekim Gaziantep'teki olaylarda mağdur oldum. Evimde kurşun yedim, ameliyat oldum. Yani bir destek almadım. Gittiğim yerlerde bir sonuç alamadım. Ve aynı şeylerin devam edeceğini düşünüyorum. Yani karamsarım açıkçası.
Yani iki bin on beş yılında karamsar mı giriyorsunuz?
Evet, öyle karamsar giriyorum. Yani bilmiyorum, yani öyle içimde bir sıkıntı olduğu için. Yani ama kendi adıma konuşuyorum ama başka insanlar için de iyi olmasını diliyorum. İnşallah başka...
Peki yılbaşı için bilet aldınız mı?
Yok, hayır. Geçen yıl düşünmüyorum.
Almayı düşünüyor musunuz?
Öyle şeylere fazla, kumar oyunlarına fazla şeyim yok. Bana kumar gibi geldiği için.
Evet.
Yani inançlı bir insan olduğum için böyle Kendim almıyorum ama alan insanlara da bir şey diyemiyorum.
iki bin on beş yılından neler bekliyorsunuz?
Vallahi hiçbir beklentim yok abla.
iki bin on beş yılına sayılı günler kaldı. iki bin on beşten neler bekliyorsunuz?
iki bin on beşte hiçbir şey beklemiyoruz. Ma- kiralar olmuş yedi yüz elli milyon, bir milyar.
Hı hı.
Asgari ücreti sekiz yüz altmış kağıt para. Neyi bekleyeceğiz? Yani bir, bir hayal kurmanın bir anlamı yok.
Yani iki bin,
Kendi kendimizi kaldırmanın da bir anlamı yok. Arkadaşların dediği gibi Suriyeliler iş beş yüz milyona çalışıyor. Sen gidiyorsun yedi yüz milyona, sana iş bile vermiyor.
yani iki bin on beşten umutsuz musunuz?
Evet, umutsuz. Çünkü iki bin on dörtte yaşadığımız için iki bin on beşte de bir şey beklemiyoruz.
Yılbaşı bileti aldınız mı?
Hayır, almak da düşünmüyorum.
Neden?
Ya zaten çıksa şans bize doğardı. Asgari ücreti bugün sekiz yüz elli olmazdı. bin yedi yüz olurdu, biz de rahat ederdik. Bile de gerek yoktu yani.
Peki milletimize buradan vermek istediğiniz bir mesaj var mı yılbaşı adına?
Yılbaşı adına yok. Mutlu yıl.
Evet değerli izleyiciler, Vatandaş Konuşuyor da bugün iki bin on beş yılından vatandaşlarımızın beklentilerini konuştuk. Bir sonraki programda yeni konularla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Yüzünüzden gülücük, yüreğinizden sevgi, cüzdanınızdan para eksik olmaması dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.